Arkadaşlarım merhabalar, selamlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. En son videoyu ne zaman attığımı inanın bilmiyorum. Ama canlı yayınlarla her zaman yanınızda olmaya çalıştım. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Biliyorsunuz güzel bir şekilde canlı yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir izleyici kitlesi toplamaya çalışıyoruz. Ve oradan da arkadaşlar Bitcoin'i, altcoin'leri analizler ediyoruz. Fakat bu videomuzda ben sizlere birazcık daha farklı olan, e, biliyorsunuz bizim kanalımızda bir tane de indikatör videomuz vardı. O tarzda indikatör videosu, daha doğrusu kaldıraçlı işlem strateji videosu yapma kararı aldım. Bu videoyu da bekleyenler vardı aranızdan, bunun da farkındayım. Telegram'dan falan yazanlar vardı. Hatta Instagram'dan bile mesaj gönderenler vardı. Artık sonunda güzel iki adet indikatör buldum. Bunlar sayesinde nasıl işlemler yapabilirsiniz ve ben kendim işlemleri nasıl yapıyorum, bunları sizlere anlatacağım. Sonuna kadar iyi bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Sizin için önemli olabilir. Lafı da fazla uzatmadan intromuz gelsin, başlayalım. Evet arkadaşlar, geldiğimiz zaman ben şu anda Matic yani Polygon üzerinden sizlere indikatörün eğitimini yapmaya çalışacağım. Bakın grafik şu an karşımızda, buna bu şekilde baktığınız zaman pek bir şey belli olmuyor. Hani nereden long gireceğim, nereden short gireceğim bunu anlamıyor olabilirsiniz. Fakat dostlar dediğim gibi iki adet indikatör göstereceğim. Bunları kullanarak gerçekten güzel sinyaller alabileceğinizi düşünüyorum. Tabi sadece arkadaşlar indikatörlere güven olmuyor. O yüzden kendi stratejinizi kesinlikle belirlemeniz gerekir. Ben de bu konuda zaten insanları uyarmaya, izleyenlere eğitimler vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hem Telegram ücretsiz kanalımızdan hem de bu şekilde canlı yayınlardan bunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi e, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar yukarıdan bakın TradingView üzerinden açtınız burayı. Matic yazdınız veya herhangi bir indikatör yaz, daha doğrusu coin yazdınız. Şöyle mesela örnek vereyim. Şuraya bir şey salladınız, ardından grafiği açtınız. Sonrasında yukarıda göstergeler yazıyor. Göstergeler kısmına geldiğiniz zaman buraya arkadaşlarım şöyle K C B yazmanız yeterli olacaktır sanırım ama yeterli olmazsa Keltner Channels Band yazmanız gerekir arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş oldum. Fakat bunu yazdığınız zaman bile önünde bir sürü şeyler açılabilir. Yani gördüğünüz üzere farklı farklı indikatörler var. Bizim için gerekli olan en önemlisi R M A yazan olması lazım. Bakın burada gördüğünüz önünde R M A yazıyor ve Trading Wolf'un ürettiği bir indikatör. Bunu da buradan söylemiş oldum. Belki de bunun benzerlerini daha önce görmüş olabilirsiniz ama gerçekten bu indikatörün daha güzel çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi bu indikatörü açtınız arkadaşlar, ben de şöyle tıkladım. Zaten burada daha önceden açmıştık. Bunu şöyle kapat-, kapatacağım. Ee, ve ardından arkadaşlar bakın geldiğimiz zaman bu şekilde bir indikatör açılmış olacak. Öncesinde indikatör üç kısımdan oluşuyor. Üst bulut bandı bulunuyor. Orta e, çizgimiz bulunuyor. Yani aslında fiyatın ortalamasını bizlere gösteriyor. Alt kısımda da alt e, bulut bandımız oluşuyor.
Öncesinde sizlere ikinci kullanmamız gereken indikatörü de şöyle göstermek istiyorum. Çünkü beraber kullanırsanız daha da etkili olacağını düşünüyorum. Bakın yukarıdan tekrardan göstergelere bastınız ve ardından arkadaşlar buraya day trading yazabilirsiniz veya day e, yazarsanız sanırım çıkması lazım ama çıkmazsa day trading booster yazmanız gerekir. E, gördüğünüz üzere dostlarım burada da bu şekilde booster by D G T yazıyor. Ön tarafında D G T yazması gerekir. Üretici de zaten D G T R D e, isminde bir arkadaş. Bunu da bu şekilde söyleyebilirim. Şu anda dört bin dokuz yüz kırk beş arkadaşım bunu kullandığını gösteriyor. Neyse bunu da bu şekilde eklediniz. Ben zaten eklediğim için şuradan hemen ön tarafından şöyle göz simgesine tıkladım. Gördüğünüz üzere şu anda arkadaşlarım ikinci indikatör de karşımızda açılmış durumda. Ve şimdi arkadaşlar bizler dediğim gibi birinci indikatörün mantığı üst bulut bandı vardı ve orta çizgimiz vardı. Yani fiyat ortalaması vardı. Alt tarafında da alt bulut bandımız vardı. Bunların nasıl çalıştığını zaten değineceğim. Bu indikatörümüz arkadaşlar yani şu an açmış olduğumuz Day Trading Booster indikatörümüz ise bizlere fiyatın ortalama tepki bölgelerini veriyor. Yani nereden tepki alabilir, nereden işleme girebilirsek, nereden çıkabiliriz falan bunları bizlere göstermeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar geçmişe dönük olarak şöyle bakalım. Ee, birazcık backtest yapmaya çalışalım. Evet mesela şuradan başlayalım. Bakın sıfır nokta elli dokuz on altıdan burada long sinyali verdiğini görebilirsiniz. Daha doğrusu şöyle göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz beyaz alanın içinde olan rakamları bizlere birinci indikatörümüz değil. Yani buradaki K C B indikatörümüz değil, Day Trading indikatörümüz veriyor. Yani aslında bu indikatör de burada bizlere giriş sinyalini veriyor. Birinci açmış olduğumuz K C B indikatörümüz burada zaten bizlere al sinyalini vermiş. Peki hocam nasıl vermiş derseniz şöyle arkadaşlar aslında çok basit, basit bir mantığı var. Görmüş olduğunuz üzere burada renk arkadaşlarım griden yeşil tona doğru yavaş yavaş ilerliyor. Yeşile doğru ilerlemesi şu anlama geliyor. Artık fiyat burada pozitif anlamda etkileniyor. Yani artık negatif bölgeden çıkıyor. Sizler short yönlü bakmamanız gerektiğini uyarmaya çalışıyor. Ve burada en önemli olay şuydu arkadaşlarım. Alt bulut bandına fiyat bu şekilde görmüş olduğunuz gibi temas ettiği zaman buradan al bölgesi anlamına gelir. Yani burada aslında bizlere bir nevi al sinyalini zaten veriyor. Peki arkadaşlar bizi burada al sinyalinden nerede çıkarıyor? Böyle takip edersiniz. Mesela ikinci indikatörümüz yani day trading indikatörümüz burada bizlere olası desteğe direnç alanı göstermiş. Yani diyelim o indikatöre baktınız, buradan çıktınız. Karınız ne olacak arkadaşlar? Bunu şöyle çok basit bir şekilde hesap, hesabını yapalım. Evet buradan şöyle atıyorum. Atıyorum evet tam direncin altına gelsin. yüzde üç nokta kırk dört yükselmiş oluyor. Yani atıyorum on x falan kaldıraç kullandıysanız yüzde otuz beşe yakın bir kar alma potansiyeliniz var. E, alt kısmı da arkadaşlarım yani zarar emrinde bu şekilde bırakmanız yeterli olacaktır. Yani burada yüzde bir nokta otuzluk bir zarar durdur emrimiz olacak. Yukarı yönlü baktığımız zaman yüzde üç nokta kırk dört değerinde bir T P noktamız olacak. Yani aslında bu şekilde bizlere gerçekten güzel bir sinyal verdiğini söyleyebilirim.
E, fakat dostlar şöyle de bir durum var, şunu da söylemem lazım. Siz bu indikatörün direncine bakmadan hala tutmaya devam etseydiniz ikinci indikatörümüz yani K C B indikatörümüz bizlere burada nerede çıkarıyor? Bakın şöyle göstereyim. Ortalama yüzde dört nokta seksen civarında bir kar varken buradan bizlere artık sat sinyalini veriyor. Zaten burada görmektesiniz, bulut bandının üst bandına teması gelmiş arkadaşlar, bu şekilde söyleyebilirim. Ve durumun ilginç yanı arkadaşlarım, ben her zaman söylüyorum, e, indikatörleri çift taraflı kullanmak, yani tek indikatöre bağlı kalmamak her zaman önemlidir. Burada ilginç olaylardan birisi zaten arkadaşlar bakın burada day trading indikatörünün bizlere vermiş olduğu direnç gerçekten çalışmış ama direnç olarak değil destek olarak görev görmüş. Bakarsanız bunu hemen kırmış, ardından tam olarak e, indikatörün bizlere vermiş olduğu destek alanına temas ettikten sonra fiyat tekrardan yukarı yönlü gitmiş. Yani gerçekten sağlam çalıştığını söyleyebilirim. E, bunun yanı sıra şöyle biraz daha ilerleyeceğiz. Evet, buraya geldiğimiz zaman fiyat buradan halen daha gitmeye devam ediyor. Ee, ve sonunda arkadaşlarım altmış beş nokta doksan altı civarından bizlere short sinyalini veriyor değil mi? Buradan da hemen arkadaşlar ne yapacağız? Short yönlü bakacağız. Buradan atıyorum. Hemen buradan zarar dur-, durdur emrimizi de şöyle yazalım. Hatta şöyle yapacağım. Evet, giriş kısmımızı bu şekilde alalım. Zarar durdur emrini de her zaman yüzde bir buçuk falana koymanız yeterli olacaktır. Tabii ki T P oranınız yüksek ise. Evet, bu şekilde aldınız. Diyelim alt kısma baktığınız zaman indikatörün yani day trading indikatörünün vermiş olduğu desteği baz alırsanız burada maalesef çalışmamış. Yani tam olarak desteğe kadar gelmemiş ama burada şöyle bir durum var. Artık zaten bizlerin short pozisyondan çıkmamız gerektiğini söylüyor. Bunların yanı sıra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada day trading booster indikatörümüz bizlere zaten long sinyalini verdiği için bizler artık tam olarak bu konumdan short sinyalimizi kapatabiliriz. Ardından zaten ne yapmış? Hareketli ortalamanın üzerine çıktığından dolayı burada fiyat artık yavaştan yükseliş yönlü devam etmeye çalışmış değil mi? Ardından arkadaşlar şöyle bakalım. Buradan da mesela backtest yaptığımız zaman görmüş olduğunuz üzere short vermiş. Hem day trade indikatörümüz vermiş hem de burada görmüş olduğunuz üzere, e, K C B indikatörümüz yani üst bulut bandına değdiği için bizlere short sinyalini vermiş. Ardından aşağı yönlü şöyle geldiği zaman bizler yine orta banda geldiğinde istersek buradan pozisyondan çıkabiliriz ve burada da gerçekten iyi bir kar marjı olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle biraz daha ilerleyeceğiz. Aslında ben bu videoyu ikinci defa tekrar kaydediyorum. O yüzden bu şöyle görmüş olduğunuz ölçekler burada duruyor arkadaşlar. O yüzden şaşırmayın. Evet, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan da yetmiş bir bandından tam olarak bizleri hem K C B indikatörümüz hem de day trade indikatörümüz short'a soktuğu için buradan bizler birazcık üzerine zarar durdur koyarak buradan arkadaşlar iğneyi almıyorum bu arada. Sizler de almayın. Alt yönlü baktığımız zaman gerçekten güzel bir kar marjı olduğunu söyleyebilirim. Nereden işlemden çıktığımızı derseniz de arkadaşlar buradan day trade İndikatörünün bizlere vermiş olduğu destek noktasından tam olarak işlemi kapattık diyoruz. Ardından arkadaşlar karımızı alıyoruz. Sonrasında biraz daha ilerleteceğim. Zaten desteği kırdıktan sonra altında bayağı bir oyalanmış. Ardından tekrardan aşağı yönlü gelmiş. Ve burada da tam olarak altmış beş seviyesinden bizlere long vermiş. Gördüğünüz üzere buradan da çıkarmış değil mi? Yani gerçekten güzel çalıştığını tekrardan söylememiz lazım. Destek dirençlerinde fena olmadığını söyleyebilirim. Ve şunu da tekrar tekrar söyleyelim. Burada yukarı tarafa baktığımız zaman artık bulut bandımız griden kırmızıya doğru yaklaştıysa arkadaşlar artık bizler fiyata short yönlü bakmamız anlamına geliyor. Altı yönlü baktığımız zaman da griden yeşile doğru yaklaşıyorsa, yani koyu yeşile doğru geliyorsa o zaman da arkadaşlar artık bizler burada short yönlü değil de tam tersi long yönlü bakabiliriz anlamına gelir. Zaten buradan da güzel bir long vermiş arkadaşlar. Bakarsınız gerçekten mükemmel işlemler veriyor. Yani bu şekilde, ama tekrar tekrar şunu söyleyebilirim. Sadece indikatörlere bağlı kalarak işlem alınmaz. Kaldıraçlı işlemler tamamen şans işine bırakılmamalıdır. O yüzden arkadaşlar kendi stratejiniz, kendi destek direnç noktalarınız, kendi çıkış ve giriş noktalarınızın olması lazım. Benim her zaman söylediğim bir laf vardır, bilirsiniz. Nereden girdiğinizin önemi bazen olmuyor. Nereden çıktığınızın çok büyük önemi vardır. Bunu her zaman her yerde kullanabilirsiniz. Önemli olan nereden çıkış yaptığınız. Atıyorum sen buradan girdiyseniz, hatta çok uç bir örnek vereceğim. Atıyorum Bitcoin'i bir dolardan aldın ama iki dolardan sattıysan sen iyi bir kazanç sağlamış olmayacaksın. altmış dokuz bin dolardan sattıysan gerçekten mükemmel yerden çıkış yapmış olursun. Yani o yüzden diyorum her zaman çıkış noktanız çok çok önemlidir. Sadece indikatörlere bağlı kalarak işlem açmayın. E, indikatörümüz bu şekildeydi. Bu arada biliyorsunuz daha önceki videomuzda kullandığımız üç tane indikatör vardı sanırım. Onların kendi ayarları vardı ama bunları olduğu gibi kullanabilirsiniz. Ayarlarına şöyle bir şey yapmayın. Geldiğiniz zaman ayarlar olduğu gibi kalsın. Zaten en iyi ayarların yüklü olduğunu gördüm arkadaşlar. Bu şekilde bırakmanız yeterli olacak. Evet, bunların yanı sıra arkadaşlar biliyorsunuz bizim ücretsiz Telegram kanalımız var. Buraya da dilerseniz katılın. Buradan da güzel işlemler vermeye çalışıyoruz. Buradan kanal kırılımı olduktan sonra mesela en son Bitcoin paylaşımımız vardı. Dilerseniz bunlara bakarsınız. E, dilerseniz geçmişte vermiş olduğumuz alım satım sinyallerine bakarsınız. E, bunlara bakarak isterseniz katılırsınız. E, bunların yanı sıra V I P kanalımız da var. Bunda çok soran var. Evet arkadaşlar, bizim V I P kanalımızda bulunuyor. Buradan da ne yapıyoruz? Hem kaldıraç yönlü scalp işlemler veriyoruz, hem uzun vade işlemler, hem de spot coinler veriyoruz. Mesela en sonunda zaten Fed coin vermişiz arkadaşlar. Bunlar biraz gizli ama bu videoluk göstermiş olalım. Ee, onun dışında isterseniz şu an ekrana mesela P N L'lerden birkaçını bırakayım. En son almış olduğumuz kazançlar bu şekilde arkadaşlar. Şu an ekrandan görebilirsiniz.
E, yani dediğim gibi dilerseniz katılın. Bu arada V I P'ye gelmek isterseniz zorunlu değil ama isterseniz ücretlidir veya işlem hacmi yaparak da alabiliriz sizleri. Bunun için de kanalımızın yukarı kısmına tıklayın. Buradan arkadaşlarım daha fazlası derseniz e, ekip üyelerimize yazabilirsiniz. Arines admin hesabına yazarsanız Mert hocamız sizlere zaten gerekli bilgileri verecektir. Ben de şuradan şöyle çıkıyorum. Bunu da şöyle kapatalım. Bunların yanı sıra en çok aldığım bir diğer soru da hocam işlemleri nereden yapıyorsun? Arkadaşlar ben biliyorsunuz Binance'i bayağıdır zaten kullanmıyordum. En son orada ufak miktarda tokenlarım vardı, coinlerim vardı. Onların da hepsini Bitget hesabıma aldım. Ardından Binance'i telefonumdan sildim. Bunu söyleyebilirim. Şu an telefonumda var ama onu ben kullanmıyorum. Tamamen arkadaşlarım kullanıyor. Herhangi bir Binance hesabımda bir kuruşum bile yoktur. Bundan sonra da olmayacak. Kaldıraç işlemlerde çok çok iyi borsalar var. Ben onları kullanma taraf, taraftarıyım. Bunu buradan söyleyelim. Mesela ben Bitget'i kullanıyorum. Görmüş olduğunuz üzere güzel bir arayüzü bulunmakta. Birçok özelliği bulun-, bulunmaktadır. Copy trade özelliği bulunmakta. Ben şu an orada yokum ama yakın zamanda arkadaşlar copy trade özelliğimi aktif edeceğim. Ve siz de oradan benim işlemlerimi kopyalayabileceksiniz. E, bunların yanı sıra zaten arayüzüne bakarsınız. Mesela alt yönüne bakalım. Yeni yerel borsanız Bitget T R ile tanışın diyor. Bu arada arkadaşlar mükemmel bir şekilde T R hesabını da aktif ettiler. Yani biliyorsunuz diğer borsalarında bazılarının T R hesapları vardır. T L işlemler yapmak için, yani atıyorum direkt bankanızdan yatırım yapmak, bankanıza ödeme almak için ve burada da arkadaşlar Bitget artık bu, bu arada yeni bir gelişme arkadaşlar, bunu söyleyebilirim. Artık Bitget T R hesabı da bulunuyor. Bankanız üzerinden kolaylıkla işlemler yapabilirsiniz. Geldiniz buradan da kayıt oldunuz, çok kolay bir şekilde dediğim gibi buradan da işlemler alabilirsiniz. E, ardından arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlarınızdan destek alarak yirmi U S D T kazanın diyor. Yani bu şekilde birçok etkinliği olduğunu söyleyebilirim. Hatta burada çark var arkadaşlar. Dilerseniz bunlara da katılın. Tamamen size kalmıştır. Yani haftalık neredeyse on bin yirmi bin dağıttıklarını <laughs> söyleyebilirim. Bunu zaten kullananlar biliyorlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben buradan kaldıraç işlemleri nasıl yapıyorum? Zaten şu an hesabıma giriş yapmışım. Yukarıdan işlem yap kısmı var veya telefondan da aynı şekildedir. Alt taraftan işlem yapabilirsiniz. Buradan hemen vadeli işlemler diyorum. Ardından bu ekran şöyle biraz açılsın. Buradan arkadaşlar en güzel özelliklerinden birisi kendisine ait TradingView ekranı bulunuyor. TradingView'de nedir arkadaşlar? Burası bu ekran TradingView'in ekranı. Yukarıdan hatta bakarsınız görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Buranın özelliği nedir? Bizler burada grafiklerin analizlerini yapabiliyoruz. Ben de zaten burayı kullanıyorum ama bazen arkadaşlar hatta çoğunlukla e, işlemde olduğum zaman tamamen Bitget'in kendi ekranını kullandığımı söyleyebilirim. Nasıl kullanıyorsun derseniz buradan zaten destek direnç indikatörleri, daha doğrusu göstergeleri bulunuyor. Diğer e, Fibonacci düzeltmeleri bulunuyor. Yani istediğiniz birçok şeyin bulunduğunu söyleyebilirim. Hatta sol taraftan mesela Bitcoin U S D T paritesindeyiz şu an ama buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela Litecoin'e gelelim. Evet, Litecoin'e geldiğimiz zaman en son e, diyorum ya arkadaşlar tekrar kayıt aldım. E, videoyu silmişim yanlışlıkla. O yüzden tekrardan devam ediyoruz. En son arkadaşlar buradan şunu atmışız.
Buradan destek noktası olarak çalışacağını, yukarı yönlü gideceğini düşündüğüm için bu şekilde desteği attım ve şu an şu an bile arkadaşlar gerçekten güzel çalıştığını söyleyebilirim. Bakın tam olarak tepki almış, yukarı yönlü gidiyor. Yani bu şekilde burayı kullanabilirsiniz. Peki bunu nasıl yaptım derseniz sol taraftan arkadaşlar buradan şöyle tıklayın. Buradan yatay çizgiyi seçerseniz burası artık destek direnç hattı oluyor. Mesela gördüğünüz üzere bir diğer direnç noktamız da burası olabilir veya tam olarak şu noktalar olabilir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. E yani bu şekilde arkadaşlar atıyorum fiyat buraya geldi. Buradan longa girdiysem buradan genelde kapatırım. Yani şu an videoda stratejimi anlatmayacağım ama ortalama bu şekilde yaptığımı söyleyebilirim. Ardından şöyle burada fırça var. İstediğiniz her şeyi çizebilirsiniz. Bunu şöyle kalın yaparsınız, daha net olabilir. Yani bu şekilde arkadaşlar. Yani TradingView'de bulunan her şeyin aslında Bitget'in kendi ekranında bulunduğunu da söylemek istedim. E, ekranı kullanarak dilediğiniz gibi analizler yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem de ücretsizdir. TradingView ücretlidir arkadaşlar. Yani birçok özelliği en azından ücretlidir. Burası tamamen ücretsiz, kullanabileceğiniz güzel bir ekrandır. Ee, onun dışında buradan ölçek ekranlarını falan da atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, ve ardından diyelim buradan bakiyenizi aktardınız marjin hesabınıza ve buradan alt taraftan yüzde yüz yaptınız. Bütün paranızla artık sizler işleme girmiş olacaksınız. Bu şekilde yaptınız. Fiyat mesela seksen yedi nokta kırk dokuz ve ardından buradan da kar zarar durdur emrinizi arkadaşlarım bu arada işleme girmeden de yap-, yapmanız mümkün. Yani bu, e, birçok borsada bulunmuyor. Atıyorum buradan seksen dolara, e, kar emri yazdınız, daha doğrusu seksen dokuz diyelim. Şu an seksen yedi nokta kırk dokuz. Alta doğru baktığımız zaman zarar durdur emrinde şöyle baktığımız zaman arkadaşlarım diyelim seksen altı doları yazdınız. Ardından buradan long aç derseniz otomatik olarak buraya geldiği zaman kar almış olacaksınız. Buraya geldiği zaman zararınız durmuş olacak. Şu anda yavaştan yükselmeye başlamış zaten. Evet, yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Burada sallamasyon yaptığımız bir analizin bile çalışması <laughs> gerçekten garip bir olay ama gerçekten çalışıyor. Neyse. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ben genelde işlemleri bu şekilde alıyorum. Bitget'in komisyon oranlarının çok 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 az olduğunu söyleyebilirim. Hatta buradan arkadaşlar bakın sizler de yazarsanız Bitget komisyon oranlarını Google'a yazın. Bakın vadeli işlemler için her işlem için arkadaşlarım Maker için yüzde sıfır nokta sıfır iki, Taker için yüzde sıfır nokta sıfır altı işlem ücreti alıyor. Yani gerçekten bu işlem ücretleri bütün borsaların içerisinde yani çok çok en az alanlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Kendi kullandığınız borsayı da yazın bakalım hangisi daha avantajlı zaten görürsünüz. Yani durumlar bunlar arkadaşlar. Bu şekilde iki adet güzel indikatörü sizlere tanıtma kararı aldım. İyi bir beğeni sayısı görürsem, yani neredeyse izleyenlerin yüzde yirmisi yüzde otuzu diyelim beğenirse gerçekten, e, bir sonraki videolarda tekrardan daha güzel stratejiler sizler için yapmaya çalışacağız. Zaten şu an kullandığımız V I P kanalda kullandığımız stratejimiz var. Bunları da sizlere anlatırız. Ama dediğim gibi güzel beğeni sayısı olması lazım ve güzel bir şekilde yorum sayısı da görürsem bunlara devam edeceğiz. Bunların yanı sıra da Twitter hesabımıza şöyle gösterelim. Buradan da yine birçok projeyi paylaşıyoruz. Hatta Bitget'in kendi token olan B G B token arkadaşlarım burada da yazıyor. Bakın hesabımda da yazıyor. Benim portföyümde en çok aldığım üç altcoin bunlardır.
İlki zaten B G B'dir. Bunu da on dokuz centten tam olarak Twitter'dan, yani bu hesaptan paylaşım yaptık. Geçmişe dönük olarak bakarsınız zaten bulacaksınız. Yani bunlar ne ki arkadaşlar? Biz Bitcoin'i bile en dip seviyeden paylaştık. Yani dediğim gibi Twitter önemli olabilir. O yüzden Twitter'a gelin derim, tamamen size kalmış. Ee, güzel bir şekilde bu arada Litecoin'de yükseliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Keşke işleme girseydim diyeceğim ama hiçbir önemi yok. Videodan sonra zaten işlemdeyiz diyebilirim. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Plana sadık kalın. Kendi stratejinize uygulayın. Zaten piyasada her zaman para kazanma imkanınız olacak. Ve para kaybetmemeye çalışın. Bunun yanı sıra da hoşça kalın.